Ünlü opera sanatçıları Kırklareli Güzel Sanatlar Lisesi ve Lüleburgaz Tek Güzel Sanatlar Lisesi öğrencileri ile bir araya geldi. Düzenlenen etkinlikte opera sanatçılarının kısa dinletisinin ardından öğrenciler sahne alarak yeteneklerini sergiledi.
Kırklareli'nde olmak bizim için hem heyecan verici hem gurur verici. Türkiye'nin Anadolu'nun bir ucundan bir ucuna koşturan bir festivali yürütüyoruz. Şırnak ve Erzincan'da gördüğümüz yoğun ilgi, oradaki yetenek her yerde projemizle karşımıza çıkan gençlerin heyecanı, başarısı bize bir sanatçı olarak umut veriyor. Genel müdürlüğümüzde biliyorsunuz ki opera, bale, orkestra gibi alanlarda birçok sanatçı e, istihdam ediyoruz. Bu sanatçılarımızın çıkış yerleri bu okullar ve bu okullarda yetişen kıymetli öğrencilerimizin konservatuarlara yönlendirilerek sanatçı kimliğine ulaşması için bir aracı niteliğinde bu projeyi gerçekleştiriyoruz. Projenin asıl amacı ülkemizin her yerinden yetenekleri keşfedip doğru alanlara, doğru pozisyonlara yerleştirerek, yönlendirerek ülkemizin e, en önemli sanat kurumlarına sanatçı adayları yetiştirilmesini sağlamak.
Kırklareli olarak biz çok heyecanlıyız. Bunu sadece kendi adıma değil, burada tanıştığım, görüştüğüm herkes adına söyleyebilirim. Çünkü o tepkileri alıyorum. Herkes çok heyecanlı bu akşam için ve yarın akşam için. Birinci Anadolu Opera ve Bale Festivali ile güzel bir başlangıç yaptı Kültür Bakanlığımız. Ve bu başlangıcın içindeki illerden biri olmak bizim için çok gurur verici.
Beni geldindir ah. Söyle nedir bu edalar, bu işve, bu naz? Gider valla bu güzellik senede kalmaz. Yalnızam yalnız, yalnız.
Quando metto soletta per la via, la gente sosta e mira.
Tutto ricerca in me, ricerca in me da capo a pie.
We never see it, all lovers ever again. But us are cheating us to see. But if you can still remember, stop and think of me.